Selam canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir Başaklar. 16-22 Ekim haftası yükseleni Başak, Ay burcu Başak ve Güneş burcu Başak olan arkadaşlarım için haftalık tarot açılımınızı başlatalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar canlar siz de niyetlerinizi alın. Bakalım Başakları bu hafta neler bekliyor dedikten sonra başlıyoruz canlar sizin için kartlarımızı açmaya. Siz de niyetlerinizi alın canlar. Evet, evet arkadaşlar, sizin için şu hafta süresince neler oluyor, neler bitiyor hemen bakmak istiyorum. Size niyetlerinizi aldıysanız içinizde bulunduğunuz durum size soğuk davranıyor, hissettiriyor olabilir. Karın, yani dondurucu, yani bir soğukluk var aranızda. Bu kimle, neyle ilgiliyse sizi tepkisizleştirdiğini söylüyorsunuz. Ama bu yüzden meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerine isteyin, izin verin. Meleklerinizden, Allah'tan, Tanrı'dan yardım dileyin. Meleklerim, Allah'ın izni meleklerimizin yardımıyla bu insanlara yardım etmeleri için, sizin içinizdeki durumdan ve olaydan yardım etmeleri için insanlar göndermelerini yardım dileyin dedi. Çok çalışmanın, başarılarının memnun etmek için siz çok uğraş vermiş olduğunuz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Ciddi romantik bir ilişki içinde olacak olan bu hafta sizler ayağınızı yerden kesilmesi söz konusu. Romantik, etkileyici, şair ruhlu bir insan bu hafta karşınızda çıkabileceğini, yüreğinizi hoplatan durumlar ve konular söz konusu olabileceğini de bize söylüyor. Bir ruhsal uyanışta olan sizler rahmani yönlerinizle uğraşmış, bu rahmani yönleriniz açığa çıkmasıyla Sizler o güneş ve karanlık bulutları güneş kartımızla aydınlandığınız, belirsizlikleri artık netleştirdiğiniz, artık hayatı yöneten siz olacaksınız. Direksiyonun başına geçerek neşe ve mutlulukla ilerlemek istediğiniz bir hafta, bir zaman dilimi içinde olan sizler, evet, bu ciddi romantik ilişki düşündüğünüz bir kişi varsa ayağınızı yerden kesilmesini sağlayacak bu insan, evet, bu kişiye güvenmeli misiniz? Evet, güvenebilirsiniz dedi. Aynı anda pek çok şey yapma yetkisine de sahip olan siz Başaklar, yaratıcı tutkularınızın peşinden gitmek istediğiniz bir olayınız var. Ve bu olayda ya da bir kişi var. Bu kişiye karşı çok sabır çalıştırmış, öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrınızı korumuşsunuz. Süreci zamana bırakmış ve acele etmeden zamana bıraktığınız bu süreç düzelir düşüncesinde olmuş olduğunuzu bize söyler. Ne kadar tükenmişlik yaşasanız da, tükenmek üzere olduğunuzu da söyleseniz artık inandığınızı savunduğunuz bir haftadasınız. Kendinize güveneceksiniz ve kişisel gücünüzün o gücünüze de sahip çıkacağınız bir hafta olacağını bize söyler. Siz bir kişiyi çok seviyor, bir kişiyi çok merak ediyor ve bunu da kalbinizin derinliklerinde saklamış olduğunuzu bize söyler. Afalladığınız bir durum var. Afalladığınız şu durum içinde gizemler ve sırlar olmasına rağmen bir ilişkinin yeniden canlanması bu hafta söz konusu. Bir kavuşma var hayatınızda. Tebrikler. Harika bir iş çıkaracaksınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı gelmiş hayatınızda. Evet, bu bir terfi olabilir. Bir burs ödülü almış olabilirsiniz. Ya da ilişkinizi bir üst seviyeye taşımış, yeniden canlanması için eski bir aşk, eski partneriniz yeniden hayatınıza girebilir bu hafta ve bu kişiyi günlerinizi çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olmasından kaynaklı gizemli ve sırlar hayatınızda söz konusu. Bunlar karşı tarafta ise bunları bu hafta çıkarabilir, afallayabilirsiniz bunları duyduktan sonra ama ulaşmak istediğiniz bir amacınız var. Bu amacınız uğrunda çok uğraşacak ve çaba göstereceksiniz. Çok çalışmanın, emek vermenin artık karşılığını alacaksınız. İnançlarınız uğrunda mücadeleyi bırakmayacaksınız. Bu partnerinizle bu hafta barışma olasılığınız çok yüksek olduğunu bize söylüyor. Çünkü romantik, etkileyici bir kişi bu hafta karşınızda söz konusu. Kara bulutlar dağıtılıyor.
Güneş aydınlanıyor. Artık hayatın direksiyonunun başına geçecek olan siz Başak Burçları, neşe ve mutluluk an be an kapınızda dedi bizim için, sizler için kartlarımız arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize öbür videomuza kadar çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.